Cevat Bey, sizi e, saçı alabilir miyiz lütfen?
Tabii efendim, geliyorum.
Rica ediyorum. Ay, oyuncu olduğunuz günden beri aşırı bir e, kapris, bir bekletme huyu.
Yok estağfurullah.
Nedir yani bu?
Ben aradan çıkayım diye.
Ay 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 ay.
Aradan çıkayım diye abi.
Cevat'cığım, e, laf geçmek istersen sana e, senaryo tutabilirim.
Estağfurullah, ben tutayım sana.
Ay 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 ay. O zaman e, bol şans. Bu oyuncular böyle. Oyuncuların kaprisi bitmez. Bitmez. Hmm.
Aşkım. Ne oldu ya bayır aşağı inerken? İnelim aşkım inelim diyordun ha? Oh.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi Sahipsizler'den yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdim. Dizi oldukça sevilen, oldukça başarılı bir yapım. İşte sizler için sevilen dizinin setinden olan özel görüntüler videomuzda bulunmakta. Sahipsizler dizisi yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye hazırlanıyor ve çekimler sırasında eğlenceli kamera arkası görüntüler oyuncular tarafından paylaşılıyor. Tabii ben de hemen sizlere iletmek için e, tüm görüntüleri yayınlıyorum. Sahipsizler dizisinin kadrosu da oldukça başarılı genç oyuncular. Hazal Subaşı, e, Berkay Akgül'ün de paylaştığı dizi e, yepyeni bölümleriyle ekranlara gelmeye devam edecek. Eğer sizler de dizini beğeniyorsanız ve diziyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni kamera arkası paylaşımlar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı ise unutmayın.